Bu Motoguzzi V100S modeline burada normal düz versiyonu var. Burada düz versiyonu var bakın. Gerçekten hoş motor. Sürmek nasip olmadı ama üstüne oturmak nasip oldu. Şimdi burada oturacağız. Ve Motoguzzi. İlk defa bir İtalyan motosikletine karşı sempati duydum. O da Sancho ve arkadaşlarından Sinan abi sayesinde. Onun sayesinde bu Motoguzzi V100 S modelini gerçekten beğendim. O da buralarda bir yerlerde çekim yaptı gitti ama nerede bilmiyorum. Şu motor, bu düz versiyonu. Bunun S versiyonu var bir de. Elektronik süspansiyonlu. Onun başı kalabalıktır muhtemelen. Onun başı kalabalıktır. Stelvio. Stelvio var burada. O benim tarzım değil. V100S benim. Aa, çok güzel. Gerçekten ben Motoguzzi ile ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Daha doğrusu ben İtalyan motorlarıyla hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Daha çok Japon ve Alman motoru. Bir de Triumph benim ilgilendiğim motorlar. Bunun dışında kalan hiçbir motorla açıkçası bakmıyorum. Özellikle İtalyan motorları pek ilgimi çekmiyor benim. Hangisi olursa olsun. Ama Motoguzzi dediğim gibi Sancho ve arkadaşlarından Sinan abinin motoru çok güzel tanıtıyor. Yani bazı motorcular gibi, bazı yayıncılar gibi böyle motor fanatikleri var. Motor aşıkları var. Yani gözyaşlarıyla anlatıyorlar. Aşkından öyle öyle. Öyle anlatmıyor. Hani çok objektif anlatıyor. Motoru da sevdirdi bana açıkçası. Moto Guzzi'ye karşı bir sempatim oluştu. Onun dışında ben İtalyan motorlarına karşı 4 silindirli olup da 2 silindirli gibi ses çıkaran motorlara karşı bir şey, yani herhangi bir ilgim yok. O yüzden pek ilgilenmiyorum ama bu Motoguzzi V100S modeline burada normal düz versiyonu var. Burada düz versiyonu var bakın. Gerçekten hoş motor. Sürmek nasip olmadı ama üstüne oturmak nasip oldu. Şimdi burada oturacağız. Gerçekten tuş takımı kalitesi vesaire hepsi güzel yani.
Motoguzzi Marina V100 Mandello. Evet, Mandello V100'ün düz modeli bu. Bunda elektrik süspansiyonları yok ama yani güzel lastikler falan, şekil şemal o biçim. Şöyle bir hemen, buna fazla ilgi yok. O yüzden şöyle çekivereyim. Şurada hemen S modeli var. Elektrikli süspansiyonlar. Ama motor gerçekten hakikaten Sinan abinin anlattığı kadar Sancho ve arkadaşlarından bu motoru ayrıntılı bir şekilde, detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Gerçekten motor harika. Çok güzel gözüküyor. Çok beğendim tip olarak, şekil olarak. İlk defa bir İtalyan motoruna karşı güzel duygular besliyorum şu anda. Burada da Stelvio modeli var. Biraz daha uzun bacaklısı. Bu da güzel. Bunu da görmüş olduk. Çok insanlar çarparak geçtiği için sallantı oluyor biraz. Şurada değişik bir model var. Bu 850, V7 850 diye geçiyor galiba. Bir acayip. Biraz eski galiba yani tasarım olarak ya da bilemedim yani. Böyle bir model var burada da. Burada da hemen Travel diye bir modeli var Moto Guzzi'nin. Patlak çift farlı, kurbağa gözlü, uzun bir gagası var. Ne bileyim, bunu sevemedim. Bunu beğenmedim, yok. Ama çanta manta, ekrana bakalım. Ekran kapalı. Hemen hemen hepsinde galiba tempomat hız sabitleyici var. İtalyanlardan açıldıysa konu madem, yanda Aprilla var. Aprilla'ya gidelim. Aprilla yeni bir motor çıkarttı. 467. Buradaki kaç? Bu binlik olan. Bu 660. RS 660. rsv4 Factory. Orada da rsv4 var. Binliği.
Burada Tuano galiba. Burada Tuano 660 var, evet. Tuano 660. Güzel duruyor. Tip güzel. Tip falan güzel yani. Şekil güzel. Aprilla'nın tipi güzel. Aprilla'da da ana baba günü. Aprilla'da en çok ilgiyi çekenlerden bir tanesi de tabii rengiyle rs 660. Motorda çok özellik var arkadaşlar. Yani viraj ABS'sinden tut da bir elektronik amortisör yok bildiğim kadarıyla. Onun dışında viraj ABS'si, hız sabitleyicisi, wheelie kontroller, elektrikli gaz kolu, aklınıza ne gelirse hepsi var. Çok da yakışıklı bir motor. Ama bana sorarsanız benim fikrim, ben iki silindirli racing makine ya da iki silindirli ses çıkartan racing makine almayacağım, binmeyeceğim. Yani bilmiyorum. Burada Tuareg var. Şurada yine 660 RS'ler, 660 RS'ler var. Yatırmışlar bunları. Millete diz yedirtiyorlar herhalde. Burada da sıra var. Millet sıraya girmiş bekliyor. Fotoğraf çektiriyorlar. Bizi asıl ilgilendiren yeni çıkan gençlerin çok sevdiği 467 iki silindirli R25T'ler dedikleri. Nerede o, nerede o, nerede o diye ararken bulamıyoruz. İnsan selinden motoru bulamıyoruz. Ama skuturu güzel Aprilla'nın bak. Aprilla'nın skuturu güzel. Ben bu skuturu sevdim yani. Bunu daha önce de gördüm. Bu skuturu güzel. Skuterını beğendim. Yalan yok. Ama asıl Aprilla'ya geliş sebebi, yani giriş şuraya, şu kalabalıkta mücadele ediş sebebim. Motor burada mı? İşte burada. İşte burada. İşte motor burada. Aprilla RS 467. Beyazı çok güzel arkadaşlar. Motorun beyazı çok güzel. Umarım yanlış söylemiyorumdur. 467 olması lazım. Şöyle ekran falan.
Bayağı güzel. Ufacık, küçücük. Pardon, 467 diyorum. 457. 457. 467 diyorum sabahtan beri. 457. Yalnız bunun da frenler Brembo olsaymış o zaman herhalde maliyet artardı. Ama motor ufacık tefecik. Çok güzel. Tip mip çok güzel. Gerçekten tipi falan harika motosikletin. Çok yakışıklı. Yani kamerada biraz ince gözüküyor ama ince falan değil. Bayağı bildiğiniz 600'lük binlik gibi duruyor yani. Motor bayağı heybetli duruyor. Beyazı da çok şahane duruyor. Motor büyük gösteriyor arkadaşlar. Küçük değil. Burada da koyu rengi var. Siyah desem siyah değil. Siyahla mora dönüyor ışık vurunca bir yerde. Bak bir taraftan ışık morlaşıyor, bir taraftan siyahlaşıyor. Ama beyazı güzel. Ben beyazını sevdim. 457. Oyun bozmaya geliyor. Ama bu sınıfta Kawasaki de çok iddialı ve güçlü makineleri var. Bak adamlar binsin, ben öyle çekeyim bak. Motor küçük değil. Bak. Motor küçük değil yani arkadaşlar. Bayağı iri duruyor. Bu insanlardan biz bunu çekemeyiz yani. Üstüne bile binemeyiz. Gençlerin sevgilisi olabilir. R25'i tahtından edebilir. Yani bir 125 cc'den sonra çok güzel geçiş motoru olur. Bir 125 sürdükten sonra bir 50.000 kilometre tecrübeden sonra herhalde bu geçiş motoru olarak güzel olur yani 125 cc'den sonra. Çünkü bayağı bir oturuş pozisyonu falan racing tarzında. R25'ten falan bayağı bayağı yatık pozisyonu. Hiç R25 gibi değil yani. Çok çok yatık pozisyonu var. Bir otursa, şu adam oturacak şimdi bakın. Adam boylu postlu olduğu için motor altında ufak kaldı. Buradan gidelim artık. Aprilla ve Moto Guzzi'den bu kadar. Şimdi ben artık Kawasaki ve Honda kaldı. Oraya doğru yol alayım.